Gaz Simülatör'ün yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi demeyecek biz aracın arkasından para bulamadık, ışık bulduk değil mi? Bir sıkıntı yok. Aa, duvar feneri çıktı, çok iyi. Şuraya koyarız bunu. Şuraya koyarız bu arada. Yani lambacığı bulduk. Güzel. Yani farklı farklı şeyler de çıkabiliyor. Ver siparişi, ver. Verdiğin siparişte bir işe yarasa. Bana ne burbasan. on dört dolar doldurulmuş ayı. Ananı s**eyim, nasıl sığdırdın lan bunu piç? Aa, çok güzel bu. Ananı çok iyi. Ay çok iyi değil mi? Lan var ya. Kalan ürünler üç, komboyu tara iki diyor. Abi biz korkarak yapıyorum. Kapının önüne mi koyabiliyor muyum ben? Adamla gözünün önüne bunu koymazsın ya. Aa, buralara koyamıyoruz. Nasıl, bunu nereye koyalım? Bunu şöyle şuraya koyalım ya. Ya size ben size bir şey söyleyeyim mi? Şunu alalım. Şöyle koyalım. Buraya normalde koyuyorduk ya. Ne oldu, koyamaya başladık. Saat kalsın orada ya, bir şey olmaz. Seni de şöyle şuraya koyayım. Bence güzel oldu. Çöpün yerini değiştiremiyorum ki. Çöpün yerini değiştiremiyorum maalesef. Depoya niye ayı koyayım? Aha. İyisin ha. Gece iyi geçti galiba. üç dolar güzel. Temizle. Ama bilgisayar sekmesinden bir atölye satın alalım. Atölye mi alalım? Paramız yok ki. üç yüz dolar yaptık. Onu da buraya mı harcadık? Atölye ama şey için değil miydi bu tamirhane? Aa, iyi para olabilir bunda. Orayı şimdi temizlemeye gerek var mı? Müşteri atölyede bekleyin ve yeni şey yapın diyor. Aracını takip. Nerede? Atölye şurası mı? Var mı içeride araç? Müşterinin arabasına çıkması bekle. Onun araba başlamak için asansör düğmesine bas. Tamam. Çalışıyor mu diye test edemiyoruz. Çöpleri atalım. Çöpleri yolla kardeşim, yolla. Bizim çöpe koyma. Şey yapsak mı? Boyasak mı hemen buraya? Bence gerek yok. Abi bir şeye benzetelim ama bunu. Bakayım müşteri var mı? Yok. Müşteri yazar kısa müşteri vardır.
Incredible.
Öptüm. Araç gelmedi daha. Buraya ne yapılır biliyor musun? Ananı... Lan araba geldi lan. Bekle abi, bekle hemen iki saniye boyayıp kapıyı geliyorum. Kapıyı farklı boyayacaktık bu arada, dur. Tamam. Nasıl? Ne yapacağım? Gereksiz teker tamir etmeye başlamak için bozuk teker diyor. E. Tamam. Başka? Bu ne? Ha, bu aynacık. Okey. Oo. Başka? Nereye gösterir? Ta tamam. Aldım kardeşim. Aa, mantık çok güzel. Biz bundan hayvan gibi para alırız ha.
üç yüz dolar mı? Anana avradını üç yüz dolar çarp sekiz buçuk dokuzda. Aman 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 aman. Efsane para, efsane. üç yüz dolar ama her dakika gelmiyordur herhalde ya. üç yüz dolar mı? Git abicim git. iki saat uğraştırdın beni yirmi dolar para için. Ben şimdi burayı var ya bebek gibi yaparım, dur dur. Bak şuraya şu boya tamam. Sarf malzemeleri toparlamak için malzeme sipariş ediyor. Aa, malzeme herhalde bir defalıktı. Tamam burayı halledeceğim şimdi, bekle. Kapıları ne renk yapalım? Kapı aynı olmaz. Kapıyı siyah mı yapsak? Dur bir sipariş edelim abi. Lastik. Tamam. Bir bundan. Bir bundan. Bir bundan. Bu üçünü harcadık. Ver abi siparişi. Yani gene paramız gitti ama iyi para var. İyi para var. Kapıyı beyaz mı yapayım? Okey. Abicim bana kesinlikle buraya Sasuke gibi bir adam lazım ha. Sasuke gibi adamı yanıma koy, içinden geçerim bak bu oyunu, dur. Abi kasiyer olabilirim, günlük elli T L'ye çalışırım. Hayda. Kapı beyaz bir tık anormal oldu sanki ama tabii siz daha iyi bilirsiniz. Turuncu devam. Çok oyuncu olsa şu an Sasuke ile oynuyordum bunu. Bekle. Araba geldi. Kasa müşteri yok. Okey. Ver siparişi. Git. Malzemeleri alalım. Ne basan be boru geri zekalı. Dur daha geldik. Anana bas. Anana bas o boruyu. Anana bas. üç yüz tane farklı ses. Geç. Mal. Başka var mı malzeme? Yok. Git şimdi. Okey. Zaten bunlar bizim. Kal içeride bütün gün. Yavşak. İnsanlığı öğren biraz. Umurumda bile değilsin. Ağla. Kudur. Umurumda bile değil. Sorry. Kusura bakmayın. Atölyedeki rafların yerlerini koyalım. Tamam. Ağlasın, umurumda bile değil. Kalsın, hiç gram üzülmüyorum chat şu an. Kasaya müşteri gelmiş, onlara bakacağım. Borcun ne kadar mı? Aptal mısın ya? Ananı...
You want me to pay full price for this?
Git parasını almadım, sıçarım ağzına ha. Yavşak. Sen beni kazıklıyorsun. Ben seni değil. Mal. Abicim kusura bakma, bu insanlar gerçekten değişik oldu. Yani seveni şey yaparlar. Şeyi şey yaparlar. Yanlışlıkla Allah Allah. Ama hadi git git kasayı temizleyeyim birazdan. Sana bir de bir koyayım ben. Devlet ödüyor zaten. Vergisini de insanlardan alıyorsunuz abi. Hiç sıkıntı yok. Alın alın. Bütün gün alın vergiyi. Böyle delikanlısınız. Raflarda ürün kalmadı diyorsunuz. İçecekler daha var. Bence bir sıkıntı yok ama alalım. Bekle. Bir bundan alalım. otuzu yeter. Bir daha burcu cubur alalım. Ya dur ya. iki tane meşrubat alalım farklı farklı. Yeşil, kırmızılar çok sıkıntı galiba. Bunun satış birimini falan görsek güzel olur. Araba gelmiyor ya. Araba gelse var ya. Bence bu renk çok güzel oldu ha. Ben size söyleyeyim. Bu beyaz olmadı değil aslında. Dur. Birazdan bakarız buna. Lan oğlum. İçeride adam var ha. Benim karakterim ne oldu? Niye böyle mal mal hareket yapıyor, düzeldi. İçeride adam var. Dur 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 dur. Tamam açıyorum açıyorum.
Daha burada mısın lan? Adam olacaksın, adam adam. Aptal herif adam. Nasıl çalıyorsun sen bunu? Mala bak. Git kalk git şuradan. Kalk git. Gel gel abi gel. Sıkıntı yok. Bir yerleştirelim.
That'll do.
Aynen aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Kalsın içeride o da. O da üç dört defa bastı çünkü. Benim müşterim var, ben bunlarla mı uğraşacağım ya? Düt düt. Oy. kırk dolar sağlam para. Tamam, seninkinde ve satışına yardım edelim. Popülerliği arttıralım. Popülerliği arttıralım. sekiz tane ürün mü? Bak bana bağırmaması lazım ama bunun için.
Ananla karşılıklı elli bir altmış altı kaptı kaçtı maça.
Aptal herif. Mal mısın sen? Mal. Sen mal mısın? Ha? Kes lan! Sakalın olmuş, bıyığın olmuş, adam olamaz. Bir de benim saç tipini çalmış. Piçe bak. Git lan özentici. Kes. Sıkıldım ya. Aptala bak. Ma malzemeyi geçirmedik ya. Üf, çağıralım şu şey gelsin ya, dur. Gel topla şunları. Ya memur bey birazcık insan olma koyayım ya. Birazcık ya. Burada çöpçüler gelecek, hemen şunları bir atalım arkadaşlar. Ya bir iki saat uğraşmayalım ondan sonra. Bir daha gelmesinler. Okuyor zaten bu. Tamam. Dur geldim kasaya.
Great.
Bir malzeme için hareketlere gel. Bir şey kaldı mı şu an eksik? Benzin istasyonu yükselmiş için tüm görevleri tamamlayın diyor. Yakıt verilmemiş. üç, on bir tane yakıt vereceğimiz araç hizmet veren müşteri dörde yirmi beş, araç tamiri sıfıra beş. Oo, hard level'deyiz. Dur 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 şimdi beynimi çalıyorum. üç yüz dört dolar param var. Park yerini yükseltsem müşterilere daha fazla hizmet verebilirim. Level'i arttırmak sıkıntı. Bunun levelini arttırmak sıkıntı, dört yüz elli istiyor. Ne bu? Atölyenin. Atölyede güzel para var ama o bir o kadar da alışımız masraflı. Benzin yüzde kırkta sıkıntı yok. Buna da gerek yok. Kim basıyor lan? Ha. Ne basan be? Kör mün? Ne gülen? Ne yapan? Ben bir kaşındım. Senin bir içine geçeyim ben. Hah, adam olursun artık bundan sonra. La çöpleri almadın piç. Çöpleri almadın. Ananın. Çöpü almadın yavşak. Boşuna mı verdik parayı sana? Vallahi film gibi ha. Yemin ediyorum. Önde çöpçü, sen benim adam, anladın? Hop arkadan ben de polis diyorum. Vallahi. Güzel sahne. Şimdi arkadaşlar paramız yok. otuz bir üç param var. Aa otuz bir otuz bir param. Şu kapıyı siyaha boyayalım. Bir deneyelim. Siyah da olmayacak bence. Denemekte fayda var. Arabam var içeride, bana böyle geliyor. Oğlum araba varmış. Dur dur dur. Ablacım kusura bakmayın yani, biliyorsunuz şerefsizlerle uğraşıyoruz. Bir saniye. Dur. Hemen halledelim. Ver bir tane şundan. Hemen ince ince iş yapacağım kardeşim size. Hemen ince iş. Nereye yapılıyor lan bu? Bu nereye yapacağım? Bu kapıda. Çizmiş ya. Çiz... Oğlum aslında bizim arabalara gidip çizip yapmamız lazım bunu. Bu oldu. Sıradaki iş gelsin. Şu lastik mi? Teker alalım. Bu lastiği de halledelim.
Cu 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 cu. Çık lastik. Çık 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 çık. Hemen yeni lastiği. Sıfır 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 atla. Sıfır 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 sıfır. Ama aynen. E daha dur. Daha işimiz vardı. Ön kaput vardı. Ananı ön kaput var. Ön kaput. Dur dur dur. Gitme. Ön kaput açık git. Şerefsiz o zaman. Abicim Cu'da patlama olmuş ya. Ha?
Ne yapayım?
E, e benim Cu bu ne lan? Abi sen nesin böyle ya? Makina makina. Vallahi. Sen makinasın makina.
Just as I wanted.
beş yüz otuz yedi dolar para oldu. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yaptık bu sporu. Aldım ben burayı. Tamam. Alıyorum ben burayı. Herkes benim fikir olsun. Ben şu aracı çalışıp gidip şurayı temizleyeyim. Araç nerede benim? Aracı nereye koyduk a**ına koyayım en son? Dur be. Yakıt yok dedi. Dur. Var mı lan bunda yakıt? Boşmuş. Dur. Şuraya koyalım. Ne çabuk oldu lan. Abi ne oldu şimdi buna? Bir tur daha mı yapacağım? Lan tamirhaneye sat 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 koy koy. Bırak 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 bırak. Sal sal sal, hiç kasaması uğraşamam. Paranı anana çal. Abicim sana hemen iki saniye koyayım. Çok müşteri var mı? Seviye için tam müşteri. Aa müşteri gitti galiba. Tamam müşteri yokmuş. Geldim abicim. Parçalar tamir ne kadar tamir edilmesi gereken parça var? iki. Ee, galiba bir bu mu? Neresi? Ha, oyun artık bize vermiyor infoyu, biz mi yapacağız? Bakayım. Abim lastik bir sıkıntı. Ben hallediyorum. Lastik sıkıntı değil. Lastik de sıkıntı değil. Lastik sıkıntı ama. Lastik sıkıntı. Dur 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 dur. Bundan var ya temizle bir dört yüz dolar kopartırız ha. Ben size bir şey söyleyeyim mi? dört yüz dolar var. Ama bu tamir edildi. Al bunu. Arka lastik. Oy tertemiz bunu. Tertemiz var ya bunu var ya. Temiz bunun altı yüz dolar. iki lastik. iki lastik. Lastik pahalı. yüz altmış mı? S git. Bundan atalım. At gitsin. Siyah beyaz güzel oldu. Arkayı da yapalım öyle. Oğlum biz burayı böyle açık tutuyoruz da hırsız mırsız gelmiyor. Tabii gelmez de zaten de. Polise bir koyalım ya. Hak etti. Ver siparişi. Fullleyelim fullleyelim. Zaten devlet veriyor. Yine milletten kesiyorsunuz. Sıkıntı yok sizin için. Şunun için şurada durduğuna değmez ya. Şunun için şurada durduğuna değmez ya. Vallahi utan. Utan kendinden. Devora yeni harita gelmedi ya.
Wait, that's it?
Aptal mısın sen? Ha? Beyni çalışmıyor musun senin? Ha? Var mı bir sarılık sende? Geri zekalı mısın sen? Ha? Ablacım ne bu her yerin senin yapılı? Ne bu hareketler? Ha? Al balık. Al. Al. Al balık. Balık ye. Al balık. Buna da yap bir şeyler. Al al. Al. Geri zekalı. Sen koymadın mı lan kasaya? Mal. Sen koymadın mı kasaya oğlum? Ben mi ko- anam mı koydu senin? Gözüm görmesin seni. Yavşak sinirlendim ya. Tamam kasayı temizleyelim temizleyelim arkadaşlar. Aptal bir uyar yani beni, böyle bir şey olmaz ya. Yakıt mı alalım? Yakıt alalım. Alalım. Nerede yakıt?
Ya yüz dolar yeter. Ver abi. O daha şeyde mi duruyor lan, vay zavallım. Bunları yerleştirelim. Tamam. Abi kasa olduğu gibi boşalmış. Aptal mısın sen? Kör. Şurada var işte. Senin gözlerinde sıkıntı var ha. Şimdi o kafanı, kel kafanı var ya. Dur ya, şeyli sipariş edelim. Bunlar çok pahalı. Burtun ucuz. Şunlardan alalım. Şundan alalım. iki. bir, iki daha alalım. Tamam. Abur cuburlara geç. bir, iki al tamam. Ne kadar ettik toplamda? iki yüz altmış dört dolar. Sipariş veremezsiniz. Teslimat yolda mı? Aa. <laughs> Dur dur şunu yollamamız lazım ki yeni malzeme çıksın. Git erken gel lan. Git de erken gel yavşak. Git de erken gel hadi. Al kapılarını da kapattım sana. <laughs> Adam içeride kaldı. Koyayım. Bu çocuğu ben niye göremiyorum? Nasıl ne ara gelip spreyliyor bu piç? Otopark temizleyeceğim temizleyeceğim. Şuna bir, şunun son bir ayarı kaldı. Bunlar tuvaleti kullanıyor ya. Bunlar tuvaleti kullanıyor. Biz oradan bir buçuk bir buçuk alıyor muyuz? Dikkat ettiniz mi ona hiç? Tamam, bu, bu alet kalsın burada.
That'll do.
kırk yedi dolar. Oğlum çok iyi iş yapıyor da şu an. Bekle. Abicim otobüs durağı alamıyoruz, alamıyoruz. Nereden otobüs durağı alınıyor? Va, bana o seçenek gelmedi daha. Bekle seviye atlayalım. Tam buraya bir iki üç bir iki üç altı arabalık işimiz var. sekiz on bir. Aa, popülerlik seviyesi yükseltildi. Ablacım geç. Ben seni bir dızlayayım ama bir ayaküstü ya. Kaç saattir dız yapmıyorum, elim ayağım titriyor bak. Çok iyiyim. altı doksan beş. Bunda kesin bir şey vardır. on yedi dolar. Üf. Yusak mı? Anansak. Tamirhanede müşteri var. Dur benzini koyalım da öyle gidelim bekle. Şunları da halledelim öyle gidelim. Üf. Ananı s- Benim hatam mı o şimdi? Eşek gibi üste koymuşsun.
Watched it.
Bir git. Dur dur. Çöpler çok kokuyor. Geldim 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 geldim. Abi köpek gibi çalışıyorum ya. Vallahi köpek gibi çalışıyorum. Hoş geldin. Lastiklere bakalım abi. Lastiklerin ya arkadaki yerinde değil. Diğerleri güzel ama. Bunu hemen halledeyim sana ben. Abi vallahi yüz dolara bıraktım. yüz dolara veririm sana bunu. seksen dolar mı verecek lan yoksa bu?
I owe you one.
seksen verdi. Aha diğer otopark. Ay akıyor akıyor ama alışveriş yok. Dur ben malları sipariş etmedim ya. Ürün. Meşrubat. Ee, şundan al. Şundan al. Şundan al. Tamam mı? Abur cubur. Şundan al. Şundan al. Şundan al. Hatta meşrubattan bir tane daha al ki bütün rafları dolduralım. Sipariş vermek için yeterli para yok mu? O zaman şunu sil. Para bitti. Para. Para bitti gene. Gene para bitti. yirmi iki yirmi dokuz.
Top of the line job there.
Benim dize başlamam lazım olacak gibi değil arkadaşlar. Abi hakkını helal et. sekiz dolar. Usta mı?
Bir dakika, sıkıntı bu. yirmi üç dolar verdi. Uy, şuna gel. üç tane müşterim var yazar kasada, bana böyle geliyor. on dolar da bundan. üç tane müşteri, üç tane, üç tane müşterim var. Abicim neredesiniz ya? Sizi biz de sizi bekliyorduk. Gel. Gel vatandaş gel. Boş yok. Hop hadi mahalleye. Mahalleye benzin bekle iki saniye. iki saniye bekle. Bak seni gözüm hiç tutmuyor. Bir kola alıyorsun, bir şey al. Beni sanki kontrol ediyormuş gibi hissediyorum ya. Abi sana da bir hemen pompa ke. Tamam, geri geldim içeriye.
That'll do it.
Tamam ablacığım. Bak ürünler gelmiş, ürünleri bekliyor. Şunu da hemen, sana da hemen paslayalım abi. İki tane de araç tamiri lazım bu arada. Şu görevleri tamamlayalım, öyle bırakalım oyunu. Tamam. Daha var mı lan? Ne aldın oğlum? Evde partim var abicim bugün. Aa, gidelim alalım abi şu malzemeleri. Araç var mı? E o dur be. Sen ya yedim bu arada, gel. Sen gel ya. Otobüs durağını dış mekandan alıyor. Abicim bir otobüs durağını alacağız. Bir sakin ol koyayım ya. Sakin ol. Herkes gergin zaten bugün. Bunu bir defa koysak yeterli mi böyle? Bakayım. Yok, o farklı malzemeleri diye farklı şey var. Okey. Tamam hadi abicim. Sen naneyi yedin bu arada. O kadar basmayacaktın. Kal şunun içinde ve aklın başına gelsin. Şu rafa beşli koy. Beşli koy. Tamam dur, bunları koyma. Rafa bunları koy. Rafa bunları koy. Tamam, şu an bütün raflar dolu. Boş yok artık yani. Her rafa gittiklerinde bir şey alacaklar. Sigara arkadaşlar. Ananızın ooo. Aa. Ananızın karnından siz kaç aylıkken doğdunuz ya? Durun hepsini halledeceğiz. Araba var bak. Mis gibi araba var. Lastik falan sipariş etmem gerek de. Daha var lastiğimiz, sıkıntı yok. Ne lazım buna? Herkesin bir lastiği gidiyor genellikle çünkü. Aynen bunda lastiği gitmiş. Aa, lastik sipariş etmemiz lazım. Aynalara falan da bakalım. Dur şunları bir inceleyelim. Ne var elimizde bakalım bir. Tamam.
I was branded.
Bir lastik. Aynamız var. İğneciklerden de bayağı var. Bizim sadece lastik sipariş etmemiz lazım. Gerisi boş bu arada. Personel alınmıyor ki. Alınsa ben direkt alacağım bu arada. Dur. Bir lastik alalım ya. Şimdi iki lastik gelirse sıçarız. Lastik abi. Oo pahalı ama. on beş dolar için de almam. S**sin gitsin gelmesin bir daha. Almam pahalı. Şu an çok pahalı arkadaşlar. Gerek yok. Ticaret böyle yapılıyor. Abi sizin var diye bir adam var. Gelip bir kola ya da bir çerez bir şey alıp gidiyor. Onu bir uyarın ya. Uyarın. Aa. Yavşağa bak. Orada o yok dedin. Aynısını buraya koydun. Bizi mi kekliyorsun sen? Bir istediğin şurada varmış bu arada. Mal. Bu arada şey yapmamız lazım. Galiba ürünlerin yerlerini tam ayarlamamız lazım. Almış zaten. Boş yapıyor bana.
Thanks.
Yani sürümden güzel kazanılıyor. Onu ben çözdüm. Baba o göbekle neyin havasını yapıyorsun?
Have a nice day.
Thank you. Mekanın içi bok gibi olmuş bu arada. Şurayı hemen temizleyelim. Abi vallahi yetişilmiyor bu oyunda hiçbir şeye. Ulan biraz işe saygınız olsun ya.
Top of the line job there.
Tamam. Buna yana sıkıntı yok. Abi ben yoruldum. Lan vallahi yoruldum. Yemin ediyorum ya. Tamam da yoruldum. Abi sürekli bir iş bir iş bir iş sokarım böyle ya. Şunu bir yollayayım artık ya. Bu salak salak basıyordu çünkü şimdi. Adam olun bundan sonra. Oyunun anasını galiba. Şimdi bir tane araç tamiri, altı tane de müşteri daha salarım ondan sonra. Çöpçüleri çağıralım. Çöpçü gel. Hem ayrıyetten biz şurada diğer olaylarımızı halledelim. Ne abi ne istiyorsun? Sana bir hemen koyalım. Bizim şimdi abur cubur sipariş etmemize gerek yok.
Lifesaver.
Durak dediniz. Dış mekandan mı dediniz durak oluyor? Yok şu an öyle bir şey yok. Ama bu öyle bunu alırım. O durak için de oyun açtıracak. O zaman o boş yapmasın o diğer arkadaş. Abi durağı aç durağı aç diye. İç mekana vallahi bir şeye gerek kalmadı gibi geliyor ya. Tamirhanede bir araç daha var. Bunun neyi bozuk? Lastik değildir inşallah. Tam lastiği değil bunun. Ee, aküm yok. Aküm yok. Nasıl yapacağız? Ön, aa, ön lastiği yokmuş. Ben fark etmedim, pardon. Tamir için üç parça lazım zaten. Bu bir. Aynalarda bir sıkıntı yok. Allah Allah. Abi bekle. Ben halledeceğim işini. Ben işini halledeceğim. Şuradan bir lastik buluruz. Ananı. Lastik yok mu lan? Ananı avradını. Lastik var mı lan yukarıda? Sıçtık. Sipariş verelim, beklesin şerefsiz. Ne yapayım? Abicim sizle uğraşamam şimdi. Bir dakika. Bak. Gel lan. E öyle koyarsan olur zaten. Mal. Tamam. Hop. Araç parçaları. Akü alamıyorum ki. Akü alamıyorum. Bekleteceğiz o adam, artık yapacak bir şey yok. Beklesin, ne yapayım yani. Akü değilse ne var o zaman bunda? Aynası kırık diyenler var. Bakalım. Ayna kırık değildi ki. Şimdi kendi kırdı pezevenk. Bekle abi. Abi lastiğin yolda geliyor. iki dakika anlayışla karşıla. Gelmedim bu çöpçü ya. Arabaların eksiğini görmek için shift tuşuna mı basayım Muratcan? Tamam. İlk gelen araba gibi gelse bütün hepsi çok güzel para var ya. Bu da galiba bir bize verecek bir iki yüz elli dolar falan. Bekle, çatlama çatlama. Acele çık hadi, çık çık. Hadi hadi çık. Lan bir giderken müzik çalayım.
Kenarları takip etmiyorum oyunda çünkü çok fazla solmam gereken şey var. Yoruyor beni. Müşteri geliyor. Aynı anda şeye, kasaya biri geliyor. Aynı anda yakıt geliyor. Aynı anda ebesi geliyor. Posta geliyor. E hangisine yetişsin lan Barış? Böyle oyun var kardeşim.
Top of the line job.
yüz altmış var. Temiz. Temiz. Güzel para. altı yüz on dolar oldu. Benzin istasyonu üçüncü seviye yükselt. Bir dakika şunları yapayım. Oyun yat dese yatıyoruz, kalk dese kalkıyoruz. İşte oyunun böyle bir olayı var. O sıkıntı, bu kadar görevi yani sadece oyun görev odak görev odak olmaması gerekirdi.
Top of the line job there.
Benim ince bir olayım yoksa gider hikayeli oyun oynarım ama aynı mantık. Geç, bu da hikayeli. yedi yüz dolar istiyor şimdi. Anan. Ya hırsızlık mı yapayım, ne yapayım yani? Ha, hırsızlık. Al. Oyun bunu istiyor madem, yapalım. Usta mı? Ustalık işi. Tamam, yirmi dolar bundan aldık. Okey. Abicim hakkını helal et. İdare et. Yakıt durumu düşük. Ha, yakıt mı alayım şimdi, onu mu yapayım? Al işte. Ver abi sipariş. Gitti para gitti. yedi yedi yüz yapacağız şimdi bunu. Şu iki arabadan hızlı hızlı kasarım ben bu arada parayı ya. Bekle. Usta mı benim işim? Ananı s**eyim. Bırak. Bırak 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 bırak. Sıkıntı. Bir tane daha kırarsam sıkıntı. Atayım bir basma. Oh, on iki dolar. Bir daha başlarsam iki maymun. Aha. Ah, on dört dolar. Okey. Açılamıyor. Tam güzel para. Bunlar ne? Oo, shit. Biz dört tane aldık mı bundan? Oh shit man. Bunu şöyle şöyle koyacağım. As sekiz ürün mü? Güzel.
Just as I wanted.
yirmi üç dolar. Ya sürümden gidersek çok büyük para kazanırız. Onu söylüyorum ben size. Bu bak, bu da bize bir verdi. altmış dolar verdi.
Super.
Tam altmış dolar. Yemin ediyorum biliyorum artık. Pompalaya pompalaya öğrendim bu işi. Benzinci geldi arkaya, ona da gideceğim.
Worried I would go over budget.
Tamam. Seni de al. Başka? Daha para lazım, para lazım, para lazım, para lazım, para lazım, para lazım. Şunu soyalım, şunu soyalım. Bu soyulmuyor geç değil mi? Aha. Bir tane de resim buldum. Çok güzel. Resimler neymiş? Dasbowl'un iki tane ayrı resmini niye çaldık ki biz bundan? Neyse şuraya şunu koyalım. Bu ne? Bunu da... Yo. Bu da burada kalsın, okey. Diğeri de çantamda kalsın ya. Yapacak bir şey yok. Ay yordu. Vallahi yordu. Bunun da önünde galiba. Abicim gözünün önünde yapsam bir şey olur mu? Bunun, bunun, bunların, bunların ağacı yok. Bunun var mı? Bak bunda varsa güzel şeyler var. Aha usta. Tek attık. yirmi dört dolar. Kaç kaldı? seksen dolar mı kaldı şimdi? Benzine geldi. Oy geldi.
Great.
Geldi geldi, o level geldi. Ananı avradın, altı yüz doksan iki dolar. Ha o kasa geldi. Ulan beynimi karıştırdınız. Dur. Aklımı karıştırdınız. Bekle üst atışı yapalım. Şunu seviyesini yükseltelim, bırakalım. Arkadaşlar galiba üçüncü seviyeye doğru. Böyle tatlı bir şekilde geçiriyoruz gibi geliyor.
Great job.
Tamam. Paramız bitecek ama en azından seviye üç. Artık yeni bir seviye. Ay lan o. Aa, büyüttük. İstasyonu bir tık daha büyüttük bu arada. Müşteri varmış tamirhanede. O tamirhanede burası ne olacak acaba? Binaları birleştiriyoruz. Gerçekten binaları birleştirme olayı oldu. Bilmiyorum, büyük ihtimal bir şeyler olacak. Kaydedeceğim oyunu. Şu lastiği de halledeyim. İnşallah bir lastiğim bozuktur. ikiden fazlaysa naneyi yedik, birden fazlaysa. Aa, lastiği de bozuk değil bunun. Tamam, geri bırak lastiği şuraya. Çalışıyor bu lastik. Bakayım. Kapının içinden geçmişsin ablacığım. Kapının içinden geçmişsin. Nerede bir olay oldu herhalde. Gece biraz zorlu geçti galiba. Arabada falan public. Bir de büyük ihtimalle senin aynan şimdi şey olmuştur. Aynanı da hemen şey yapalım biz aynacıdan. Anan anan anan. Ah şu. Tamam, evet şu kırıkları alıyoruz. Otobüs durağı da aç. iki yüz on dolar mı sen kralsın sen? Şimdi şuraya koyamıyor muyuz geri? Oldu, güzel oldu. Tatlı yaptık. Burada nasıl çalışabilir? Annen çalışır burada. Hemen pislik pislik konuşmayın. Artık var ya birden fazla iş yapmaya başladım. Beynim yanıyor şu an. <laughs> Yemin ediyorum. doksan altı tamam. Şunu da hadi bir seviyede atlatalım. Oy, elli yedi.
Just as I wanted.
elli beş bak. Ama bir sipariş daha bu iş biter arkadaşlar. Behlül kaçar ondan sonra. Bum. Güzel. Nerede kaybetti acaba? Ama koyduğum oyununa güncelleme geldi diye mi beni attı? Oyuna güncelleme mi geldi? Abi video bu kadar. Ben artık çünkü yayındayım şu an. Onu download yaparken bile drop yiyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. <laughs> Can bir tık sıkıldı. Nereye kaydettiğine falan bakacağız. Eğer video hoşunuza gittiyse bu videocukları beğenmeyi ve abone olduktan sonra tüm videolarımızı aktifleştirmeyi sakın ama sakın unutmayın diyorum. Bu tarz oyunları canlı canlı gelip izlemek için de Nimo T V Barış Caddesi'ne gelip uğrayabilir. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Tamamen ücretsiz zaten bu programı bizi izlemek. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Sağlıcakla kalın diyorum. Ekrandaki videoları izlemeyi unutmayın. Aynen şu ekrandaki videoları izleyelim.